İstem beraber oynadıkları için Secret, Nova, şeyde Hakan abi de bu adamlara çok büyük karşı oldukları için ve sıkıntı yaptıkları için bu adamlar Felix'e gelip Secret Clan'a savaş açacaklarmış. Topladıkları ittifaklar Nobody Can Stop Us, Valerikans, Hexenler, İstembi, Gris, Deskaratos, Castlevania, PvP'ciler, Miscellaneous ve eski Neferios klanı olarak gelip Felix'te savaş açacaklarmış Secret'a. Yani gerçek mi değil mi bilmiyorum ama o bak közcüler de varmış bu arada Nobody'nin yanında, öyle diyorlar. Kanka bu kadar ekip oraya gelirse farz edin ki böyle bir şey oldu. Tamam, savaş senaryosu. Bu kadar ekip geldi, Secret'a daldı. Secret'te bu kadar adam topladı, gitti bunlara saldı. Ama Usko'nun şeyi olur yani. Ne diyeyim vallahi kim dayak yer dayak yemez onu bilemeyiz. Yorum yapamayız. Nobody'nin kadrosu değil, Secret'ın kadrosu değil. Herkesin kadrosu değil. Bir savaş. Peki bunun şeyini yapalım, tamam, VS yapalım. Birazcık yayın hakkını açıyormuş gibi olacak ama şunu atayım ben, tamam, neyse boş ver, şey yapmayacağım. Eğer bu timler karşı karşıya gelirse Hexen ne ya, biz oyunu bıraktık. <laughs> Hayvan takan makine. Eğer bu kadar ekip karşı karşıya gelirse ve bir serverda savaş çıkarsa ne olur? Secret ve Nobody. Nobody'nin yanında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ekip var ki bu ekiplerin içinde boş bir ekip görmüyorum. Secret de zaten boş bir ekip değil. 10 partiye 10 parti yani savaş çıkarsa Vega'nın devamı ne olur? Sana bir şey söyleyeyim mi? Aman akıyım yukarıdaki server'ı 3 ay boyunca bir tane adamın kulu izlemez. Bu yeni server'ı açan Bahtiyar'dır, Taso'dur. Kim yayın açarsa 2K üstü olur. Amına koyayım kaosu bırak kaosu. Usko'nun gelmiş geçmiş en büyük şey olur. Savaşı olur. Bak en büyük savaşı olur. <laughs> Kavimler göçü oluyor ama. O dediğin dur. Yeni serverlara kavimler göçü olur.
Şeyi duydun mu? Secret diyor mesela sıkışsa diyor. BB'yi çağırsa diyor. Desteğe gelmeyecekler mi sanki diyor adamlar diyor.
Secret'ın BB destek çağırmasına ihtiyacı yok. Secret'ın PvP'lerde çok fazla adamı var.
Diyelim ki dayak yedi diyor.
Onu yaparsa o zaman işte biz de hani dün Taso diyor ya, şerefsiz diyebilir insanlar. Bana soyun dedi ya, ben de şerefsiz diyebilirim yani. Onu yaparlarsa. İhsan kesin Secret'ın yanında olmazsa gel. Ne diyor? İhsan Secret'ın yanında olmazsa gel. Reis kim kazanır savaşı sence? Megas ben bu olayın neti gibi kayyum atar söylemedi değil mi? <laughs> Kanka ben de aynı şeyi düşünüyorum. Yani kanka keşke böyle bir şey olsa. Aslında tek server açtım bir de BBB girmiş olsaydı işin içine. Güzel bir server olabilir miydi? Ama böyle daha iyi. Çünkü öteki türlü BBB ile Secret birleşip de Nobody'ye direkt zaten haritadan silerlerdi bu kadronun. Ama bu kadroda kanka savaşın kazanılacağı belli değil. Savaş güzel bir savaş haline dönebilir.
Ama yani arkadaşlar şöyle bir şey var. Aslında bunları insanlardan ya da mesela söylenti olarak duymak yerine bu klan başkanları arkadaşlarımız çıkıp da evet böyle böyle bir durum var. Kesinlikle böyle böyle bir durum yok. Biz bu sefer kayıt yaptırdık. Mesela dese daha mantıklı. Mesela Cenix'in yayınlarında çıkıp da ben bu sefer kayıt yaptırdım. Böyle bir durum var. Biz burada oynayacağız dese. Hakan çıksa, Valeri Kas normalde yayın açıyor. Valeri Kas çıkıp söylese dışarıdaki insanlar bireysel olarak çoluğunu çocuğunu rızkını veren, cebindeki harçlığını veren ve son parasıyla premium cash alan ya da mesela 5,5 milyar maaş çalışıp 4.000 liraya hayatını geçindiriyorlar. 1,5 milyarını da oyuna basıp da eğlenmek için oyun oynamak isteyen insanların parasını çalmamış olursunuz. Garibanın hakkını vermiş olursunuz. Ha ben burada şu anda izlenmek için yapmıyorum bunları. Ben gerçekten mesela bunu oyun oynarken mesela Discord'da, Twitch'te ya da mesela her konuda TS'de de anlatıyordum. Mesela Vega Savaşı'ndayken, Vega'da oynarken de ben Ceva'ya gidip de kaç kere yalvardım. Kanka kurban olayım yapma. Liberium Semper'lara saat ver. Onlar da kassın. Bak bunlar da kassın. Şunlar da kassın. Bak bu adamlar 8 kişi, bu adamlar 8 kişi günde 8 saat farm atıyor. Bu adamları sal. Tamam bu adamları sal. Bu adamların bak bu adamlar 50 kişi bunlar kassın. Bunların önüne gelme. İttifak sürme. Bu adamın oyunu bırakmasın. Adam 50 tane çarı sattı. 8 tane adam kastı. Ya bu yanlış ya. 50 kişi kassın amına koyayım. 8 kişi niye kasıyor ya? 50 kişi kasarsa o klanın klan başkanı 50 kişiyle uğraşır. 50 kişi oyuna bağlar. 8 kişilik ekip oynamayın ya. İhsan abi BBB belli oldum hangi server? Vallahi demin BBB'nin adamları geldi kanka, tamam mı? Agartha ve Pandora'ya bölüşmüşler 8-8. Tam kadro olarak söylediler. İnşallah onlar doğrudur. İnşallah bunu çıkıp da insanlar da söyler. Eğer böyleyse server seçimini değiştirebilirim. <coughs> Ya küfür etmediğiniz Secret'ın bilen oyuncular dışında birçok bilinmeyen alt ekip var. Kimse rakip olamaz. Arkadaşlar büyük harfle yazdığın için iptal olmuş. Ahmet de. İhsan kanka manyak olursun şifresi tıkla da verme vur iki canımı sıkıldı. Merhaba Agartha bizim ekip 5000 kuruyan alayı gelsin. BBB'nin hangi sunucuda oynayacağını server açılınca bize öğrenemezsin amanet olarak ben eminim Agartha ve Pandora oynayacaklarını. Kanka ben de onu bekliyorum. Altınları getir. Felix'e geçeriz abi o zaman. Evet. Ya ben de öyle duydum. Yalan gerçek Agartha ve bak ben konuşamam. Ben adamların hakkında yorum yapamam ama benim duyduğum Agartha ve Pandora serverlarında başlayacaklarıymış. Keşke öyle bir şey olur mu? Öyle bir şey olursa o serverlar da güzel bir server olur. Çünkü hepsini Agartha mesela ben şahsen söylüyorum. Bütün BBB Agartha'ya girmiş olduğu zaman Agartha'da dışarıdan insan kasamaz. Ama ikiye bölerse Agartha ve Pandora'da insanlar kasabilir. Yani bu da mantıklı bir hamle olur yani oyun stratejisi olarak, server stratejisi olarak güzel bir şey olur.
BB'nin anasını siksin. BB senin anan. Arkadaşlar bak biri biri hakaret etmesin. Şey yapmayın. Yedisirmeyin de.
Dur şey atıp açayım.
Jöfre ne yazmış ben göremedim için. Kanka bak burada kimse kimse şey yapmasın. BBB falan hakaret etmeyin ha. Amına koyayım bizi siktirtmeyin bir de. Şimdi yayında şey oluyor da biz burada amına koyayım BB'de Secret'ı şey yapmıyoruz ya da XYZ klanı yapmıyoruz. Ben kendi şeyimi yapıyorum. Ben dedim ki benim şu anda Felis seçmemdeki neden eşime, karıma söven insanlarla aynı serverda oynamak istemediğim için Felis server'ını seçtim. He yarın bu adamlar gelir Felis seçerse amına koyayım Pandora'ya geçebilirim. Agartha'ya geçebilirim. Bu adamlarla aile kavramı olmayan insanlarla aynı serverda oynamak istemiyorum. Olay bu. Bizim temelimiz bu. Ben Felix server'ında başlayıp PK'da bu serverda olduğunu inanıyorum. Ha, Domenico falan da orada başlamış. Öyle diyorlar. Aa Kaz geldi işte. Domenico'nun komşusu. Öyle diyorlar. Bilemiyorum nerede başladılar, nerede bitiyorlar. Kanka vallahi herkes neler neler söylüyor amına koyayım. Ben kanka küfürleri sonra küfür edenleri time atsana.
Yok yok.
Abi yenge <laughs> Felis dedin. Yani ittifak olmadan yeni serverda oynanır mı? Kanka ittifak olmadan eğer ki yeni server gelirse şöyle söyleyeyim. Mesela örnek vereyim, buraya dördüncü server geldi. Tamam mı? Pandora'da Nobody var. Agartha'da BV var. Felis'te de amına koyayım Secret var. Buraya dördüncü server geldi. Bütün çapulcular buraya girdi. Ben de dahil çapulcu olarak. Buraya girdik. Kanka bu üçünden birisi kesin buraya gelir amına koyayım bir sene sonra. Ve bu server dördüncü server oyunun en hype server olur. Çünkü biz bir sene boyunca kasacağımız için bunlar geldiği zaman bu adamlarla oynayabileceğiz. Ama bu server'a başlayan adamlar kasamayacağı için bırakacaklar ve bunlar kendi kendine kalacak. Bu oyunlar her zaman böyledir. Dostum her yayın hakaret eden bir oruç çocuğun yedi Vortex baba böyle yerden yere giren adam. Arkadaşlar bak rica ediyorum BVB'ye kesinlikle ve kesinlikle hakaret etmeyin. Secret'a hakaret etmeyin. Sonra BVB ve Secret hakaret eden kim varsa banla.